İskeletler geliyor. Ya da daha kötüsü de geliyor olabilir. Ee, deniz kararıyor. Recep, deniz kararıyor. Bu ne demek hatırlıyor musun? Deniz kararıyor Recep. Recep birazdan e, sudan çıkan kolları görünce hatırlarsın.
Ben niye öldüm ya? Ölü doğdum. Abi nasıl ölü doğdum doğmuş olabilirim? Şimdi girdim oyuna. Abi nereye girdi? Aa, port mu?
Yetişemedim.
Sıçtık abi, porta girmişiz. Anca load olmuştu ya. <laughs> Vurdurdun mu? Aferin. Senin polo ne alemde ya? Yaptırdın mı sen onun sıkıntılarını? He.
Hı. Aynen. Böyle Kraken'e girecektik de ucundan döndük gibi bir şey oldu galiba.